Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Ayhan Bey. Ayhan Bey, Ahmet öğrencimizin babası. Kendileriyle bugün yapacağımız deneyde kullanacağımız malzemeler öncelikle sodyum metali, gaz yağı, fenolftalin indikatörümüz var. Aynı zamanda bir miktar da su kullanacağız. Deneyimizin adı zıplayan sodyum. Sodyumu zıplatacağız Ahmet Bey.
Çok güzel.
Öncelikle ben su ilave edeyim. Yardım.
Yardım edelim.
Vallahi teşekkür ederim, iyi olur, boyum kısa. Beraber dolduralım. Bunu da koysak da olurdu. Ahmet yeterli mi diye bana bilgi ver. Biraz çok koyduk.
Dökelim.
Bir miktar da dökelim. Yeter herhalde. Olur. Buraya. Çok teşekkür ederim.
Tam indirelim mi?
Şimdi biraz indireceğiz. Çok aşağıda da durmasın tabii. Evet. Evet, suyun içerisine bir miktar fenolftalin damlatacağız ki fenolftalin bazik çözeltide pembe renk verir. Bizim de oluşan reaksiyonumuzda bazik çözelti oluşacak, elde edeceğiz. Ve o yüzden pembe rengi gözlemleme şansımız olacak.
Evet.
Fenolftalinimizi damlattık. Birkaç damla. Patlamanın şiddetini <laughs> baskılamak adına bir miktar gaz yağı atıyoruz.
Üzerimize gelmesin.
Aslında bunu evet birlikte tekrar çıkartıp, evet, yukarıdan alalım. Galiba içinde bir miktar baz varmış. Hemen pembe renk olmuş. Suyun miktarından daha az olmalı. Tamam.
Ben de şöyle yardım edeyim.
Elimiz. Bence eldiven var. Tamam. Evet. Bir miktar gaz yağını ilave ettik çözeltimize. Şimdi sodyum metalimizden alıyoruz. Sodyum metali oldukça aktif bir metal. Suyla tepkimesi normalde patlamalı oluyor. Bir parça sodyum metalini, yumuşak bir metal gördüğünüz gibi, bu şekilde çıkartıp alabiliyoruz.
Şey
Evet, yüzeyi bakın iç kısımları parlak. Evet, sodyum metalimizi attığımızda reaksiyon başlayacak. Evet. Evet, tepkime başladı. Hidrojen gazı çıkışı gerçekleşiyor ve aşağıda da oluşan çözelti bazik olduğundan pembe bir renk alıyor suyumuz. Evet, sodyum biraz daha küçüldüğünde daha net sıçramasını görüyoruz.
Patlama nasıl olacak hocam? Şimdi
Normalde gaz yağı olmadığında patlama şeklinde oluyor. Onu da suyun üzerine attığımızda gerçekleşiyor. Ha işte bunu da yaparız bir gün.
<laughs>
Evet, sıçramayı burada görüyoruz. Çünkü çıkan gaz yukarı çıkartıyor direkt metali.
Evet, aynen. Birleştiğinde.
Evet, tamamen bazikleşti çözeltimiz. Evet, deneyimiz bu kadardı. Bu genelde öğrencilerimizle paylaştığımız bir deneyimiz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun. Teşekkürler.